Spesifik olarak Veri Platformu uzmanlığının koşullarına bakmak için öncelikle Microsoft İş Ortakları ağına yani MPN'e gelmeniz gerekmektedir. Buraya partner.microsoft.com/Türkiye adresinden ulaşabilirsiniz. Daha sonra ilgili uzmanlığı A üyeliğine gelerek veya üyelikler başlığının altında Silver ve Gold uzmanlıkları tıklayarak bulabilirsiniz. Açılan sayfanın sol sütununda uzmanlıklar listelenmektedir. Burada Veri Platformu'nun üzerine tıklayınız. Açılan sayfa size bu uzmanlıkla ilgili genel bilgileri verir. Koşulları en güncel şekilde görüntülemek için gereken koşulları inceleyine tıklayınız. Açılan bu sayfada yer alan Veri Platformu Silver uzmanlık koşullarını şimdi hep beraber inceliyoruz. Birinci adımdaki koşulu sağlamak için iki seçeneğiniz bulunmaktadır. Bunlardan birincisi, şirketinize bağlı iki MCP'nin listede gördüğünüz sınavlardan birini geçmesidir. MCP'lerin geçtiği bu sınavların şirketinizin MPN hesabına yansıması gerekmektedir. Bunun için MCP'lerinizi MPN hesabınızla ilişkilendirmelisiniz. Bu adımın uygulaması ile ilgili tüm detaylara MCP veya çalışan ekleme videosundan ulaşabilirsiniz. İkinci seçenek olarak da SQL Server 2008 R2 Platform Ready testini geçen bir ürün veya uygulamanızın olması gerekmektedir. Bu iki seçenekten birini sağlamanız ilk koşulu tamamlamanız için yeterlidir. İkinci adım olarak 3 adet müşteri referansı gerekmektedir. Bu aşamada proje geliştirdiğiniz müşterilerinizin MPN üzerinden size referans olması gerekir. Bu adımla ilgili detaylara da müşteri referansı ekleme videosundan ulaşabilirsiniz. Diğer bir adım olarak lisanslama sınavını geçen en az bir çalışanınız ve ayrıca uzmanlığa özel satış ve pazarlama sınavını geçen en az bir çalışanınızın olması gerekmektedir. Lisanslama sınavı tüm uzmanlıklar için aynıdır. Yani bir çalışanınız bu sınavı geçtiği takdirde tüm uzmanlıklarda geçerli olacaktır. Satış ve pazarlama sınavları ise her uzmanlık için farklıdır. Bu sınavı Veri Platformu uzmanlığı için bu konuda bilgi sahibi olan bir çalışanınızın almasını tavsiye ederiz. Geçilen sınavların sisteme yansıması için de yine bu kişilerin MPN hesabınıza bağlı olması gerekir. Bunun için yine MCP veya çalışan ekleme videosundan yararlanabilirsiniz. Şu ana kadar bahsedilen tüm bu adımları istediğiniz sırada uygulayabilirsiniz. Sonunda hepsini tamamladığınızda Silver uzmanlık ücretini ödeyerek Veri Platformu Silver uzmanlığını alabilirsiniz. Gold Veri Platformu uzmanlığının koşullarını görmek içinse sayfanın üst tarafında bulunan bu linke tıklayınız.
Gördüğünüz gibi burada ilk adımın ilk opsiyonunu seçtiğiniz takdirde bu uzmanlığa atanmış 4 MCP'nin alması gereken sınav ve sertifikasyonlar net bir şekilde belirtilmiştir. İkinci opsiyonu seçtiğinizde geçmeniz gereken ürün testlerini de yine burada bulabilirsiniz. Müşteri referansı sayısı burada 5'e çıkmıştır. Dördüncü adımda gördüğünüz farklı bir koşul olarak CSAT bulunmaktadır. Bu müşteri memnuniyet anketini de yine sistem, yani Membership Center'ınız üzerinden yapabilirsiniz. Fakat öncesinde mutlaka Silver uzmanlık kazanmanız gerekmektedir. Yoksa anket için sistem izin vermeyecektir. Lisanslama ve satış pazarlama sınavları için de ilgili linkleri 5. ve 6. adımlarda bulabilirsiniz. Tüm adımları tamamladıktan sonra ödeme opsiyonu çıkacaktır. Silver uzmanlık için daha önce aradaki farkı ödeyerek Gold uzmanlığa geçebilirsiniz.